Hadi kızlar ne yapıyoruz? Balon patlatma oynuyoruz değil mi? Ada hangi rengi seçiyorsun? Sarı. Defne sarı az. Çok olanı seçin. Ya kahveyi seçin ya yeşili seçin.
Yeşil.
Sen de kahve. Hanginiz daha çok patlatmış bakacağız, tamam mı? Dur deyince duracaksınız. Kürdanlar geldi. 1, 2, 3 başla. Ada başla. Aha gidiyor balonlar. <laughs> Ada balonların arasında kaldı. Kahve senin değil Defne, yeşil yeşil. Yeşil bul. Yeşil bul Defne. Ada kahve bul. Adaya dikkat et Defne. Kızlar gidiyorsunuz kapıya doğru. Bakalım kim önce bitirecek? Kızlar nereye gidiyorsunuz? Defne bitti mi? Defne'nin bitti. Ada dur, Ada dur, Ada dur. Şimdi bakıyoruz. Adanın daha var. Kim yendi? Defne yendi. Şimdi hadi diğerlerini patlatın.
Bütün renkleri patladı. Aslan. Kardeşim. Baba.
Atlas. Gitti balonların. Atlas. O da Atlas'ın, patlatma. Patlatma, bunu da Atlas patlatsın. Patlat teyzem. Patlatacak mısın? Patlat. Patlat. Gitti. Bütün balonlar bitti. Ve bugünün galibi kim? Defne. Ada orada hala balon arıyor. Buldun mu?
Patlattım.
Kızlar nasıldı? Güzel miydi? Defne, bundan da etek yapalım mı? He? Gel şimdi. Gel. Dolayacağız. Şimdi tut sen bir uçtan. Bir ucundan tut. Ben seni dolayacağım, tamam mı? Hop, Defne'yi doluyorum.
Ada getir onların içine doldurulsun gel.
Defne.
Biraz alta.
Hop, seni doluyorum. Dur. Dur Defne Su. Şöyle.
Onu ver de annen şey yapsın. İçine dolduralım.
Defne Su. Nasıl oldu? Arkadaşlar bugün de 29 Ekim. Bir bakabilir miyim tişörtüne? Defne'nin bugün okul gösterisi vardı. Hemen onu da koyacağım. Az bir şey kare yanına. Atlas. Teyzem sen balonları patlatamadın mı? Defne bir bakayım eteğine. Defne Su. Biraz da gösterimizden koyalım videomuza. Bugün de mi oynadın? Nasıldı peki? Güzel miydi oyunun?
Ve ruhlarda yarattığı güvenlik itibariyle büsbütün yeni bir hayatın müjdecisi olmuştur.
Son, 2, 3.
Kırmızı bayrağım Atatürk'ten emanet. Kırmızı bayrağım gökte dalgalanıyor. Sonsuza, sonsuza, sonsuza kadar biz onu hep koruyacağız. Sonsuza, sonsuza, sonsuza dek onu koruyacağız. Kurtuluş Savaşı'nda birlik oldu bu millet. Tek bayrak, tek yürek, gururlu Cumhuriyet. Sonsuza, sonsuza, sonsuza kadar biz onu hep koruyacağız. Sonsuza, sonsuza, sonsuza dek onu koruyacağız.
Balon patladıktan sonraki son hal arkadaşlar. 3 tane çocuktan sonra böyle oluyor. Nasıldı balon patlatma? Güzel <laughs> miydi? Ne işin var davulun üstünde senin? <laughs> Bugün peki oyun nasıldı Defne Su? Ondan kısa bir kare de koyacağım söylemiştim arkadaşlar. Defne'nin oyunuyla ilgili bir kısa karemiz de olacak. Bu videoya yerleştiririz. Videomuzu beğendiyseniz arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay yap anneciğim. Herkesin 29 Ekim'inde buradan kutluyoruz. Hoşçakalın.